İmanlarına şirk bulaştıranlar. Şirk puta tapmak değil. Şirk Allahı inkar etmek hiç değil. Şirk Allah'ın kendisine tahsis etmiş olduğu özellikleri Allah'ın dışındaki başka varlıklara da yakıştırmak demektir. Bu sadece dünün problemi değil, günümüzün de problemidir. İnsanlara şirk anlatılmıyor bugün. Neden? Çünkü kendilerinin müşrik olduğu anlaşılmasın diye. Oysa ilahi kelamda sevgili dostlar, Zümer suresinde Bismillah ve lekad uhiye ileyke ve ilellezine min kablik. Senden öncekilere de şunu vahyetmiştik. Ey Muhammed, sana da aynısını vahyediyoruz sallallahu aleyhi ve sellem. Leyin eşrakte la yahbadanne amaluka ve letekunenne minel hasirin. Eğer Allah'a şirk koşarsan yaptığın bütün işler boşa gider ve sen kaybedenlerden olursun diye. Maalesef Efendimiz'e söylenen bu hitabı bugün bizler hiç üzerlerimize almıyoruz. Bu ilahi hitabın muhatapları değilmişiz gibi. Sevgili dostlar, Allah'a ortak koşma, koşulan şahıs da olabilir. Allah'a ortak koşulan heva, arzu, isteklerimizde olabilir. Arzu ve isteklerini ilah edineni gördün mü diye ayeti kerime varsa, kişi arzu, heva, hevesine taparak onu ilah edinemez. Ya neyle ilah edinebilir? Canı ne istiyorsa, hazzı neyi gerektiriyorsa, o şekilde hareket ediyorsa, o zaman nefsini ilah edinmiş demektir bu ayeti kerimeye göre. Sevgili dostlar, bilelim ki şirk Allah'a inananların bir hastalığıdır. Müşrik Allah'a ortak koşan demekse, yani Allah'a inanmayan ortak koşamaz ki. Bu anlamda müşrik Allah'a ait olan vasıfları Allah'tan başka varlıklara da tahsis etmek demek ki bu üç şekilde olabilir. Bir, kişi Allah'a yanlış yapabilir, haksızlık yapabilir. İki, kişi Allah'ın dışında bir başka varlıklara yanlış yapabilir. Üç, kişi kendisine yanlış yapabilir. İşte kişinin Allah'a yanlış yapması haksızlıktır, bu da şirktir. Lokman suresi 13. ayet. İnne şirke le zulmün azim. Şirk büyük bir zulümdür. Yani haksızlıktır. Yani Allah'a yanlış yapmadır. Bunun cezası ne? Leyn eşrekte men yüşrik billah. Kim Allah'a şirk koşarsa fakat harramallahu aleyhil cennet. Allah ona cenneti haram kılarmış. İki, kişi bir başkasına yanlış yaparsa, kişi bir başkasına haksızlık yaparsa bu da zulümmüş. İnnehu la yuhibbu zalimin. Allah da zalimleri sevmez der onca ayet-i kerimeler. Üç, kişinin kendi kendine yanlış yapması, yani kendi kendine zulmetmesi.
Rabbi inni zalemtu nefsi. Rabbim şüphesiz ki ben nefsime zulmettim. Eğer beni bağışlamazsan letekûnenne minel hasirin. Elbette zarara uğrayanlardan olurum diyordu Adem Aleyhisselam. Atamız olarak bize örnek sunması adına. Yine Sebe Melikesi de Rabbim ben nefsime zulmettim, alemlerin Rabbi olan Allah'a Süleyman'la beraber teslim oldum diyordu. Demek ki Allah'a tam anlamıyla teslim olmamak kişinin kendi kendine yaptığı bir zulüm, yanlış, yani bir haksızlık sebebiymiş. Biz buradan da bunu anlıyoruz sevgili dostlar. O yüzden sakın ha Allah'a, sakın ha Allah'ın dışındaki başka varlıklara, sakın ha kendimize yanlış yapmayalım. Hud suresinin ayeti der ki: "Ve la terkenu ilellezine zalemu." Sakın zalimlere meyletmeyin, sonra ateş size de dokunur diye. Allah muhafaza. Sevgili dostlar, En'am suresinde Allahü Teala der ki: "Ellezine amenu ve lem yelbisu imanehum bi zulmin." İman edip de imanlarına şirk yani zulüm yani haksızlık bulaştırmayanlar var ya, ulaike lehumul emn. İşte onlar korkusuzca bir hayat yaşarlar ve ulaike humul muhtedun. Onlar doğru yolda olanlar onlardır denir ayeti kerimede. Demek ki imana şirk yani zulüm bulaştırmak, Lokman Aleyhisselam'ın oğluna yaptığı öğütten anlıyoruz ki inne şirke le zulmün azim. Şirk büyük bir zulümmüş. Şirk büyük bir haksızlıkmış. Şirk büyük bir yanlış yapma imiş. Gerek Allah'a, gerek Allah'ın dışındaki yarattığı diğer varlıklara, gerek kişinin kendi kendine yaptığı yanlış. Onun için bu ayeti kerime indiği zaman sahabe efendilerimizin Kur'an'la olan ilişkisini de görüyoruz. Bu ayet indiğinde hemen Allah Resulüne koşarak geliyorlar, diyorlar ki ya Resulallah, hangimiz imanlarımıza zulüm bulaştırmıyoruz, haksızlık yapmıyoruz ki deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara diyor ki buradaki şirk Lokman suresinde anlatılan zulümdür diyor. Şirkin zulüm olduğunu söylüyordu. Biz buradan şunu anlıyoruz. Yani sahabe Kur'an okuduğunda zihnindeki kendi hayatıyla çelişen, Kur'an'ın söylediğiyle kendi hayatları arasında bir çelişki söz konusu olduğunda sahabenin öyle rahat durmadığını, bir telaşe, endişeye kapıldığını da görüyoruz.
Yani bunun fetvasını nasıl buluruz, bu ayeti kerimeyi kendimize nasıl yonturuz gibi bir çaba içerisine değil de, Ya Resulallah hangimiz imanlarımıza zulüm bulaştırmıyoruz diye bir kaygı, bir telaşe içerisine girmeleri. Aslında bizlere de Kur'an okurken onların yaptığı yöntemin bizde de olması gerekmiyor mu? Yani Müslümanın yönteminin de Kur'an ayetlerini okurken ayetlerle böyle bir telaşe içerisine girerek okumalı gibi geliyor. Yani Kur'an'ın belirttiği bir ifade ile kendi davranışımız arasında bir çelişki söz konusu olduğunda bize düşen ciddi anlamda kaygılanmak, bize düşen ciddi anlamda tedirgin olmak ve bir telaşe içerisine girmektir. Öyle hiç umursamaz bir tavır içerisine girmemek değil. Bu bir. İkinci olarak da yani nasıl olur da iman eden bir insanın imanının içerisine şirk, zulüm bulaşır? Bu olacak şey değil demeyelim. Olur mu demeyelim hiç böyle. Oluyor. Çünkü şirk hiçbir müşrik, sevgili dostlar, hiçbir insan yaptığı işin şirk olduğunu kabul etmez ki zaten. Yaptığı işin sıradan, rutin bir iş olduğunu zanneder. Müşriklerin de mantığı bu değil miydi? لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz iyi bir gerekçe ile bunlara bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz demişlerdi. Şirkin mantığı da budur zaten. Şirkin mantığı tapınma değil ki. Bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye mantık. Allah bize uzak değil, şah damarımızdan yakın. Bizi Allah'a yaklaştıracak olan bir başkaları değil, Allah'ın bize emretmiş olduğu salih amellerle bizler Allah'a yaklaşmamız gerekiyor sevgili dostlar. O yüzden yani her bir insanın bunu derken şunu demek istemiyoruz. Her bir insan imanından şüphe etsin anlamında değil de her birimiz imanlarımızı bir sorgulayalım anlamında katkı sunmak adına bunu söylüyoruz. Çünkü Yusuf suresindeki şu ayeti kerime وَمَا يُؤْمِنُ اَكْثَرُهُمْ بِاللّٰهِ اِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. İnsanların çoğu Allah'a şirk koşmadan iman etmezler der. O çoğun içerisinde olmamamak için imanlarımızı ciddiye almak adına ya eyyühellezine amenu aminu. Ey iman edenler, imanlarınızı tekrar gözden geçirin diyen bir ayet-i kerime varsa bu imanlarımızı sorgulayarak katkı sunmak adına bunu söylüyoruz.
Zaten Kur'an-ı Kerim'de gerek En'am suresinde, gerek Zümer suresinde, gerek Ankebut surelerinin baştan sona kadar şirkin ve zulmün anlatılıyor oluşları boşuna olmasa gerek. Bizim imanlarımızı sorgulama, imanlarımıza Allah'ın istediği manada inanma boyutunda katkı sunması adına anlatılıyordur bu surelerdeki tevhid ve şirk vurguları. O yüzden sevgili dostlar, insanların birbirlerine yaldızlı sözler söyleyerek kendilerine itaat ettirilmelerine kanmayalım. Ve in eta'tumuhum, eğer onlara itaat ederseniz innehum lemüşrikun, sizler de müşriklerden olursunuz diyen ayeti yabana atmayalım Allah aşkına. Rum suresinin şu ayetinin muhatapları olalım. Münibine ileyhi. Bütün özümüzle fıtratımıza dönelim ve akimus salah, namazı ikame edelim. Ve la tüşriku, ve sakın müşriklerden de olmayalım. Demek ki namazla müşriklik arasında bu ayeti kerimede bir bağın, bir bağlantının olduğunu söylüyor gibi. Yani şirki çok da uzağımızda değil de çok da yakınımızda görmemiz gerektiğini söylüyor gibi bu ayet-i kerime. O yüzden sevgili dostlar, Efendimizin şu kaygısını yabana atmayalım. Gelecekte ümmetim adına en çok korktuğum şey putperestlik değil de gizli şirk dediği riya, gösterişten korkuyorum demişti. Efendimiz'i bu kaygısında haklı çıkarmayalım Allah aşkına. Bugün hayatımızın her alanında, özellikle ibadet boyutunda riya, gösteriş ayyuka çıkmışsa, gösteriş yapanlar, murailer Maun suresinde yeriliyorsa, o zaman Allah Resulü'nün ümmeti adına korktuğu o gizli şirk dediği riyayın yayılmasına biz de katkı sunuyoruz demektir. Bilelim ki riya şirktir. Gösteriş şirktir sevgili dostlar. Yani salih bir ameli sırf insanlar desinler diye, sırf insanlar görsünler diye yapıyor olmak şirktir. Allah'ın görmüş olması yetmiyor mu? Rabbim her birimizi şirkin her türünden, özellikle de riya, gösteriş budalalığından muhafaza eylemesi duasıyla inşallah. Selametle.